Elindeki küçük kristal taşı çimenlerin arasında bulan küçük bir kızdı. Bu billur gibi berrak bir taştı. Elini uzatıp dokunduğu anda göz kamaştırıcı yedi renkte bir ışık yaydı. Kızın gözleri kapandı ve o an taş devasa siyah bir sütuna dönüştü. Meğer bu kadim bir kutsal taşmış. Bir kadın dokunduğunda demir kadar sertleşirmiş. Zavallı kız 600 yıl boyunca bu taşın içinde hapsolmuş ve karanlığın acımasız kraliçesine dönüşmüştü. Şimdi tek dileği buradan kurtulmaktı. Antik kayıtlara göre bu taş sarayı eritecek alevli bir gül gerekiyordu ve bu gülü yapmak için kullanılacak malzeme kızın bulduğu yedi renkli taştı. Bu yüzden kraliçe aynadan bir zanaatkar bulması için yardım istedi. Ayna ona dünyada gerçekten de usta bir heykeltıraş olduğunu, ancak onun 3000 yıl sonra ortaya çıkacağını söyledi. Kraliçe umutsuzluğa kapıldı. 600 yıldır buradaydı ama 3000 yıl daha yaşamak zorundaydı. Öfke nöbetiyle aynayı parçaladı ve hayatının geri kalanını bu taş sarayda geçirdi. Sayısız kışı bu taş sarayda geçirdi ve büyüsü gitgide güçlendi ama saraydan ayrılamıyordu. Bu yüzden taş savaşçılarını usta bir oymacı bulmaları için gönderdi. Ve bu genç adam Jack dünyanın en iyi zanaatkarıydı. Taştan bir hayvanı bile gerçeği gibi oyabilirdi. Prensesin 30. doğum günü partisiydi ve kral krallıktaki en iyi zanaatkarı çağırarak kızına eşsiz bir kolye yapmasını istedi. Yaşlı bir adam prensese bir kolye sundu ama prenses o kadar öfkeliydi ki ağlamaya başladı. Kral hemen yaşlı adamı cezalandırdı. Ancak yaşlı adam o domuz yavrusunun kendi eseri olmadığını söyledi. Meğer Jack sessizce kolyeyi değiştirmişti. Askerler hemen merdiven hırsızının peşine düştüler. Jack'in titreyerek masanın altına saklanmaktan başka çaresi kalmamıştı.